Merhaba merhaba, Melda Yücel TV'den merhaba. Bugün otomobil diyeceğiz, otomotiv diyeceğiz. Tam gaz gidiyor mu? Şu anlamda soruyorum. 23 liranın üzerinde 1 dolar TL var, rekor tazeledi. 23-22'ler, Euro TL'de 24.88'ler görüldü. Gram altında %7,5'lara varan artış var, 1461 lira. Borsada 5585 seviyesi var. Peki diyeceğim, ne borsa, ne dolar, ne altın. Asıl yatırım aracı otomobil mi? Hemen konuşalım. Yatırım aracı değildir diye muhtemelen söze başlayacak ama sevgili değerli Turgay Mersin, Melda Yücel TV'de OYDER eski başkanı, Sadık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı. Turgay Bey merhaba, Melda Yücel TV hoş geldiniz.
Merhabalar Melda Hanım. Öncelikle hayırlı olsun, başarılar diliyorum ve yolunuz açık olsun.
Teşekkürler.
Başarılar. Evet, ne dolar ne altın ne borsa.
Asıl yatırım aracı otomobil mi? Yani bunların değerleri bir yana, otomobildeki değer artışı sıfır olsun, ikinci el olsun, aynı hızla tam gaz devam edecek mi diye soruya soru ekleyerek sözü size bırakacağım.
Evet, evet, evet,
Çünkü yeni zamlar geldi demiştik. Yeni zamlara yeni zamlar mı yükleniyor, ekleniyor, yola mı çıktı?
evet. Şimdi yatırım aracı diye söylediniz. Doğru, maalesef, yani daha doğrusu siz yatırım aracı değil diyeceksiniz ama maalesef son bir yıldır yatırım aracı olmaya başladı. Normalde otomotiv yatırım aracı olmamalı. Hem ticari araç hem binek araç insanın ihtiyaçlarına göre satın almaları yapmaları lazım. Ama son bir yıldır maalesef ciddi anlamda bir yatırım aracı oldu. Çünkü neden? Uygulanan ekonomik politika yüzünden, işte faizle enflasyonun dengesizliği yüzünden insanlar otomotive, gayrimenkule, yani eline yetiyorsa ona ulaşmaya başladı. Dolayısıyla otomotivdeki bu tam gaz hızlılık devam ediyor. O bir yıldır da devam etmesi sebebi yatırım aracı olduğu için devam ediyor. 2 sene, bir sene önce evet bir çip krizinden dolayı bulunmama sıkıntısı vardı. Şu andaki bulunmama sıkıntısı, adetler çünkü geliyor, bulunmama sıkıntısı talep artışından dolayı bulunmama sıkıntısı var. Yani normalde bu kadar talep artışı olmasa bulunluk sıkıntısının bu aşamada olmayacağı aşikar. Çünkü pazar 1,5 milyona doğru gidiyor açıkçası, 1.200, 1.300'e doğru gidiyor. Bizi de şaşırtıyor. Dediğim gibi yatırım aracı olmasından dolayı pazarı bulunmazlık sıkıntısını doğru getirdi. Tabii ki zamlar her ay başı geliyor. Ama son 24 saattir yaşadığımız, az önce sizin de söylediğiniz gibi %10 bir kur artışı tahmin ediyorum. Eski tecrübelerim de onu söylüyor. Herhalde bir ay ortasında distribütör firmalar, üretici firmalar bir daha zam yapacağı gözüküyor. Kesin.
Ne kadarlık zam gelir Turgay Bey? Yani ay ortasında.
Vallahi kur artışı kadar zam yapacaklarını zannetmiyorum. Çünkü aynı kur artışını yansıtamazlar. Fiyat çünkü alım gücünü de etkileyebilir. Ama %10 kur arttığını farz edersek şu 24 saatlik nereye gideceğini bilmiyoruz artık.
Yayını bitirdikten sonra herhalde bir 5-6 puan civarında zam gelir. Tabii bu zam aynı zamanda bir sıfırla geleceği için ikinci elinde fiyatını mutlaka yukarı doğru taşıyacaktır. Şu anda
Şimdi ikinci ele daha fazla geliyor zam. Yani öyle bir şey var. Çünkü hani sıraya giriyor, araç yok.
ikinci eli,
Hiç değilse şimdiden alayım, daha zamlı olmasın diye bir önden yüklemeli zam oluyor ikinci elde. Bir de bayilerin, siz hani bunu ne kadar teyit edersiniz? Bayilerin ne diyeyim el altından istediği ya da tırnak içinde komisyon gibi istediği, hani araç bulurum sana ama şu kadar artı verirsen meblası da var.
evet, maalesef onları duyuyoruz bazı bayi arkadaşlardan. Ticaret Bakanlığı zaten bununla ilgili önlem aldı. Eğer böyle bir şey tespit edersem işte alta elindeki ikinci el belgesini satma belgesini iptal ederim diye. Dolayısıyla böyle bir maalesef var. Şöyle birinci elde tabii bulunurluk sıkıntısı arttıkça doğal olarak ikinci eldeki fiyat yürüyor. Hatta diyorsunuz ya işte ikinci el fiyat daha çok yürüyor. İşte o tam, tam, tam o yüzden yürüyor. Yani birinci eldeki aracı bulamıyor. Bulamadığı için parasını da bir limana yatırmak istiyor. Hemen gidip koşu koşu ikinci el araç alıyor. Ama bundan sonra tabii ki uygulanacak para politikası ile ilgili bu talep artışı devam eder mi? Açıkçası ben kendi ekonomik bilgime göre biraz şüpheliyim. Tabii gönül ister ki ben otomotivciyim, talep devam etsin. Ama uygulanacak ekonomik politikadan sonra bu talep artışı devam etmeyebilir diye düşünüyorum. Ama şu an itibariyle zam geleceği kesin, talep artışı, talep var ve tabii ki doğal olarak ikinci eli de yukarı doğru çekiyor. Bugün konjonktüre göre bu iş böyle.
İkinci el ne kadar yukarı çekilir? Bir önce onun yanıtını alayım.
Şimdi
%5-6'larda sıfıra ay ortası gelir dediniz. İkinci elde.
zam gelirse modele göre değişir bu. Markaya, modele göre değişir. O da bulunurlukla ilgili. Aynı oranda onlar da ikinci ellerde fiyatları zamlanır açıkçası.
Evet.
Maalesef, maalesef.
Şimdi şöyle bir baktığımda insanlar ne diyor diye, bu noktadan sonra bırakın aracı, bisiklete alsanız kârdadır. Bisiklet alabilen bisiklet anca alır şeklinde görüşler vardı.
Evet, şunu eklemek istiyorum. Şimdi hepimiz malumu cebimizdeki paramız kadar bulduğumuz veya ihtiyacımız olan 6 ay sonra veya bir tane ihtiyacımız olan şeyi iki tane alıyoruz. Neden zam yapacak diye. Yani çocuğumuza oyuncak alırken bile ya diyorsun bu oyuncak zam yapacak. Hadi ikinciyi alayım diye düşünüyorsunuz. Tabii ki paranız varsa. Yani burada maalesef son politikalardan dolayı Bir talep enflasyonu yarattık. Yani bu otomotivi konuşuyoruz gerçi. Bu otomotivde daha çok belirgin ama bu her şeyde var. Yani insanlar ihtiyacı dışındaki şeyi almaya başladı. 6 ay sonraki ihtiyaçların önünü çekmeye başladı. Yani normal enflasyon dışında bir de talep enflasyonu yaratıyoruz artık. Yani talepten dolayı da fiyatlar yukarı çekiliyor. Aslında kur yürümemiş, bugün ithal konuşmuyorum. Daha 28 Mayıs önce kur yürümemiş, hiçbir şey olmamış ama fiyatlara zam geliyor. Neden zam geliyordu? Çünkü talep var. Talep oldukça da üretici zam yapıyor. Nasıl olsa diyor, koyduğum fiyat her fiyat satılıyor diyor. Yani bu döngüyü kırılması lazım. Yani bu döngünün kırılması lazım.
Evet.
O yüzden
Şimdi talebin ne olduğu da önemli. Yani orada alsatçılar mı, normal bireyselde burada yatırım fırsatı var deyip hani bir koyuyor, hiç olmazsa 2,5 alıyor şeklinde bir alsat, bambaşka sektörde çalışanlar bile parayı enflasyona karşı korumak babında.
bravo. Bravo.
Şimdi şunu sormadan edemeyeceğim. Siz de söylediniz. Mehmet Şimşek geldi. Şimdi ne değişecek? Otomotive etkisi ne olacak? Çünkü Merkez Bankası Başkanı'nın da değişmesi bekleniyor. Böyle olursa, yani klasik ortodoks politikalara dönülürse görünen o ki tam da yetki aldıysa Sayın Şimşek ne olacak? Faiz artacak. Ne kadar faiz artabilir, bu önemli. Şunu sormak istiyorum. Faiz artarsa ne olur? Çünkü faiz artarsa hani ne kadar arttığı da önemli. Kur ne kadar geri çekilebilir? Orada hem otokredilerinden tutun da fiyatlara ne olur? Faiz artmazsa beklendiği kadar ya da hiç artmazsa ne olur? Senaryolara göre sizden bir otoya dair etkisini Sayın Şimşek'in merak ediyorum.
Evet. Evet. Aslında az önce söylediğinize cevap vermek istiyorum. Maalesef otomotivde şöyle bir şey de oluştu. Son zamanlarda herkes otomotiv satıcısı oldu. Ben OYDER Başkanlığı yaptığım dönemlerde de Sayın Bakanlığımız konuştuğumuzda bunu dile getiriyordum. İşte otomotivcilere çok kızıyordu. Araçları pahalı satıyorsunuz falan filan ama maalesef kapıdan giren herkes son kullanıcı olduğunu biz tespit edemiyoruz. İşte berberi, kasabı, işte spikeri, şunu bunu herkes ama herkes araba alıp satan hale geldi. Tabii bu da araba fiyatını da yukarı çekmeye başladı. Alıyordu arabaları işte annesinin, dayısının, halasının üzerine ve fiyatlar maalesef stoğunu alıyordu. Sonra ikinci elde internet sitesini satıyordu. Bu da fiyatı yukarı doğru taşıyordu. Yani bunun altını bir çizmek lazım. Yani bütün bu yaşananların bütün sorumlusu otomotiv yetkili satıcıları değil. Diğer konuya gelince tabii ki ben çok eski bir otomotivciyim. Yıllardır bu işi yapıyorum. Faizlerin yüksek olduğu zamanlar ve talebi durdurmak için de bankaların muslukları kıstı ve faizler yükseldiği zaman iki tane sektör etkileri. Bir tanesi otomotiv, bir tanesi gayrimenkul ve bunlar ertesi gün etkilenir. Yani bir pat diye o sektöre talepler azalır.
Tabii uygulanacak ortodoks projelerle, ekonomiyle o faiz politikasını nasıl uygulayacaklar? Tabii tüketimi azaltmak için bir politika uygulanacak mı? Eğer tüketimi azaltmak için bir politika uygulanmazsa bu talep artışı devam eder ve fiyatlar yukarı doğru çıkar. Ama enflasyonu önlemek istiyorlarsa tabii ki bu talep artışını azaltarak enflasyon önleyebilir. Tabii ki bu da günün sonunda sorduğunuz sorunun cevabını geldi. Otomotiv sektörünü etkiler. Fiyat artışını durdurur. Öncelikle fiyat artışını durdurur. Bulunuk sıkıntısını azaltır. Fiyatlar geri gelir mi? Tabii ki gelmez. Tabii ki gelmez. Bir süre fiyat artışı durur. Şu olabilir. Stoğ düştüğünde de bir mamul, bu her sadece otomotiv için geçerli değil. Ne mamul alırsanız distribütör veya üretici firmalarda kampanyalarla tüketiciye o malı satmaya çalışırlar. Yani bir kere şey durur, fiyat artışı durur ve stabil hale gelir. Stoğ düştüğü zaman da eğer mal stoğu düşmüşse dediğim gibi dağıtıcı firma çeşitli kampanyalarla işte sıfır faizlerle eskiden olduğu gibi tüketici o malı satmaya çalışır.
Evet.
Yani bu da zaten enflasyon dizginler. Çünkü hepimiz biliyoruz ki arz ve talep dengesinde bozukluk olduğu zaman fiyat aşağıya gelir veya yukarı çıkar. Şu anda talep var, arz yok veya az. Fiyat yukarı çıkıyor. Eğer siz arzı aynı tutup talebi aşağı çekerseniz çeşitli ekonomide fiyat da ya aynı kalır veya çok az aşağıya gelir.
Evet, faiz artarsa fiyat artışı durur diyebiliriz otoda özet olarak, değil mi söylediğinizden?
Fiyat artışı kesinlikle.
Böyle basit.
Çünkü talep artışı durdu, talep artışı duracağı için fiyat artışı da duracaktır diye söylüyorum. Çünkü hep söylüyorum, faiz bizim en büyük kozumuz ve silahımızdır bu sektör için. Bu gayrimenkul için de geçerlidir. İki tane sektör hemen etkiler faiz.
Evet. Şimdi şunu sormak istiyorum doğrudan sektöre dair. Şimdi baktım neler yazılıyor, çiziliyor, kulislerde neler var, neler yok. Bir şunu söyleyenler var. ÖTV artışı gelebilir. Şimdi seçim öncesinde vaatler vardı ÖTV işte ilk araca diye ama işte bu söylem karşılık bulmadı. İşin sonunda ÖTV artıyor haberleri var. Artacak, bunun etkileri ne olur diye sorular ve yanıtlar var. Diğer yandan da yerli otomobile bu noktada ÖTV sınırlanabilir. ÖTV belki de inebilir diyenler var. Siz hangisinin gerçekleşmesi? ÖTV ile ilgili bir adım atılır mı?
Şimdi evet, tamam.
Aşağı ya da yukarı yönlü.
Şöyle tabii gönül ister ki ÖTV artmasın bütün tüketiciler için. Hepimiz bir tüketiciyiz günün sonunda. Ama hepimiz biliyoruz ki ciddi bir bütçe açığımız var. Bütçe açığından dolayı biz otomotivci olarak akşam sabah ÖTV zammı açıkçası bekleniyor gibi gözüküyor. Ama gönül istiyor ki olmasın. Sadece otomotivi değil, diğer akaryakıtta da ve diğer sektörde de ÖTV zammı açıkçası ben ve benim gibi iş insanları bekliyor. Ama tekrar söylüyorum, tabii o da bir ayrı bir enflasyon yaratır. Bunların hepsi birer denge, terazi. O yüzden bunu da devletin iyi ayarlaması lazım. Ama
Ne kadarlık bir artış bekliyorsunuz? Sözünüzü balla kesmiş olayım.
onu bilmek çok falcılık olur ya. Yani kuru tahmin etmek gibi bir şey olur. Çünkü ÖTV artışı dediğim gibi enflasyonu çok tetiklediği için Maliye ve Hazine Bakanlığı onun kararını kendileri vereceklerdir. Yani bu kesin bir bilgi değil ama
Evet.
görünüşe göre olabilir şeklinde söylüyorum. Oranını söylemek çok yanlış olur açıkçası. Seçimlerde kullanılan işte bir tek ilk arabaya ÖTV falan filan, tabii onu hangi şeyler yaptı bilemiyorum ama o tabii sadece belli bir kesim için geçerli. Yani ilk aracı alan bilmem ne. Onun da yürürlüğe gireceğini zannetmiyorum. Çünkü ısrarla ve inatla biliyorsunuz bütçe açığımız var. Bunun kapanması lazım diyorum.
Evet, böyle bir gerçeklik, yani ne yansıyacak göreceğiz. Şimdi biraz öncesinde şöyle bir şey de vardı aslında.
Göreceğiz.
Yani İstanbul'da araç bulamayanlar Anadolu'ya baksın, belki başka şehirlerde vardır. Ben size aslında siz Denizli'lisiniz. Acaba şimdi Denizli'de misiniz?
Evet.
Orada araç var mı? Bu İstanbul'da bulamayan oralardan bulsun mu diye soracaktım.
Evet.
Şimdi İstanbul'dayım, Melda Hanım, İstanbul'da <laughs> yaşıyorum dediniz. Yine de Anadolu'ya hakimsiniz.
Evet. Evet.
Nedir durum?
Tabii ki. Bütün bayi arkadaşlarla görüşüyoruz zaten. Önceki dönemde de her gün görüşüyorduk. Yok yani sonuçta İstanbul'da olmayan bir şey Anadolu'da olacak diye bir durum yok. Şu anda Türkiye'nin her yerinde, işte Sivas'ta da, Trabzon'da da, Denizli'de, İzmir'de de bütün markalarda bulunuk sıkıntısı var. Yani İstanbul'da Anadolu'nun artık bir farkı kalmadı. Çünkü internette artık her yere ulaşabiliyorsunuz. İnternete girdiğiniz zaman. Ve o yüzden burada yok olan orada da yok oluyor. Öyle bir durum yok ya, yanlış bilgi. Şu olabiliyor yalnız, ikinci el fiyatları değişebiliyor İstanbul'da, Anadolu'da. Onu tüketiciler iyi takip etsinler. Yani iyi araştırsınlar. İkinci elde aracın durumuna göre 10 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira artık aracın fiyatına göre değişebiliyor. Ama birinci eldeki fiyatlar, ya bulunurluk diyeyim, fiyatlar zaten net zaten her yerde ama bulunurluk sıkıntısı her yerde var.
Özetle şunu söyleyebilir miyiz? Yani bugün araç bulan ve cebinde de parası olan, çünkü hani kredi ya da çıkmış olan ki %10'lara geldi değil mi krediyle alım? Çok sınırlandı ancak hani cebinde para.
Zaten orada şöyle bir kıstas da var biliyorsunuz. Onu da özellikle değiştirmiyorlar kredi kullanmasın diye. İşte 400 bin liraya kadar, yanlış hatırlamıyorsam rakamları, benim dönemimde güncellenmişti o. O günden beri güncellenmiyor. %75'i, 400'ün üstündeki olanlar işte %50'si gibi gibi artıyor ve işte araç 1 milyona geldiğinde neredeyse 0 lira kredi kullanamazsın diyor. Dolayısıyla orada bir esprisi kalmadı artık kredi kullanmanın. Yani kullanacak olsa da bugün 600-700 bin lira bir araç alsa kullanacak kredi %30'u %35'i olacak. O da zaten ulaşabilirse. O yüzden Hem oradaki engelden dolayı genelde %90 alışveriş cash oluyor veya takaslı oluyor. Kredi kullanabilen de çok az kısmını kullanabiliyor. Ama ağırlık peşin tabii. İşte o da biraz önce anlattığım gibi yatırım aracı olduğu için herkes cebindeki parasını bir limana koymak istiyor. O limanlardan bir tanesi araç oldu. Eskiden nereye koyardık? Dövizi koyardık, altını koyardık. İşte hadi bir de arsa alayım derdik, atıyorum. Ama şu anda öyle değil. Şu anda araç da onların içinde. Yani artık bir yatırım aracı gibi almak istiyor insanlar. Daha bugün bir dostum aradı, işte bir araç istiyor, bulabilir misin diye. Yani her gün 3-5 kişi arıyor da.
Arıyor mu?
Arıyor.
Telefonlar bu anlamda susmuyor. Yılbaşından bu yana %39'larda bir artıştan söz ediliyor. Sizin hesabınız nasıl?
Valla ben kendi markamda onu bakmadım açıkçası. Şöyle hesap edelim. 6 ay ortalama %4 yapsa markaya göre değiştir, %20 ile %39 olabilir. Yani o 39 her markaya göre değişkendir. Yani bizim markamızda tahmin ediyorum %25 ile %35 arasında olabilir.
Evet, bakalım süreç nasıl işleyecek. Ay sonu böyle kurlarla yeni zamlar yola çıktı.
Ama tabii kuru kesin bağlı bir sektör zaten otomotiv sektörü. Bu kur zam, yani bu kurların ilerleyişiyle yani bugün yarın zam kaçınılmaz. Maalesef, maalesef üzücü.
Son soru. Kuru siz mesela yıl sonu demeyeceğim, <laughs> ay sonu ne bekliyorsunuz? Yani buradaki artışı neye göre siz bütçelendiriyorsunuz? Bütçenizde neye göre yazıyorsunuz, öngörüyorsunuz?
Bu arada zam yapması, bunu da söyleyeyim buradan. Yani böyle yanlış anlaşılmasın bu söyleşide. Yani zam yapması bizim çok işimize gelen bir durumda değil. Yani neden değil? Çünkü zam yapması bizim tabii karlılığımızı artırıyor gibi gözüküyor ama stoklarda araç olmadığı için karlılığımız artmıyor. Çünkü biz de artık yeni fiyattan alıp satmak zorunda kalıyoruz. Stokta araç yok çünkü. Tam tersini sermayemiz etkiliyor. Sermayemiz azaldıkça zaten bankalardan kredi bulmakta zorlanıyoruz. Hatta yok gibi bir şey şu an itibariyle. Dolayısıyla zam yapılması bizim çok işimize gelen bir durum değil. Ha, stokta çok mal olur da zam yaptı, kazandık deriz ama öyle bir durum yok ki. Stokta mal yok çünkü. O yüzden zam yapması işimize gelen bir durum değil bayiler açısından bu dönemde. Kuru nasıl bekliyorsunuz dedim ya az önce, yani onu yani normal ekonomistler bile haddimi aşarım öyle bir tahmin etmekte. Ama söylentilere baktığımızda işte 25-26 lira kadar gidecek. Orada bir stop loss'ta durumu ilerleyecekler diye bir söylenti var işin aleminde. Bir sürü senaryolar konuşuluyor. Siz de duyuyorsunuz, ben de duyuyorum. Ama hangisi gerçekleşecek, hangisi doğru çıkacak, faiz nereye gidecek, dolar kuru nerede kalacak? Bunların hepsini söylemek benim haddime de değil, bir de falcılık olur.
Peki. Umarız iyi haberleri diyelim, tüm yararına olsun. Umarız.
Kesinlikle. Ekonomi çünkü hepimizi bağlayan, yolda yürüyen, en zengininde, en fakirinde bağlayan bir durum. O yüzden hızlı bir şekilde düzelmesi lazım. Gerçekten şu anda bu enflasyon, bu fiyat artışları, bu pahalılıkla çok zorlanıyor insanlar. Bunu görüyorum yani kendi yaşantımıza çevirmiş insanlarla da.
Değil mi? Çok teşekkürler Turgay Mersin, OYDER eski başkanı ama Sadık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı.
Teşekkür ederim.
Pek çok sektörde varsınız. Diğer sektörler adına da yine sizin kapınızı çalacağım.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Melda Yücel TV'ye konuk olmanız için.
Çok ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. İyi haberlere.
İyi haber. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun.